Boş tencereden çok ses çıkar diye. Günün yirmi dört saati konuşuyor. Günün yirmi dört saati. Ne konuşuyor Allah aşkına? Ne söylüyor? Ne dedik? Boş tencerenin sesi çok çıkar. Söylüyorlar, petrolü bulduk. İyi buldun. Doğalgazı bulduk. E doğalgazı buldun. Yetmedi bir daha bulduk. E buldun. Almanya bizi kıskanıyor. E olabilir. Fransa bizi kıskanıyor. E olabilir. Yunanistan işte mahvoldu bitti. E olabilir. Efendim Türkiye dünya lideri ve Erdoğan dünyaya kafa tutuyor. E olabilir. Sonunda nereye geldik? Askıda ekmek gerçeğine geldik. Askıda ekmek. Ne dedik? Boş tencereden çok ses çıkar. Boş konuşuyorlar. Mutfağı bilmiyorlar. Mutfaktaki kadının ızdırabını bilmiyorlar. Çocuğunu emziremeyen annenin ızdırabını bilmiyorlar. Bebek mamalarına kilit vurulmuş kimse çalmasın diye onu bile görmüyorlar. Konteynerlardan on binlerce kişi, kadın beslenir, oradan bir şeyler alabilir miyim diye pazar artıklarından onu görmüyorlar. Bunlarda ahlak yok arkadaşlar. Ahlak yok. Ahlak adalet duygusu olanlarda vardır. Adalet duygusu yoksa ahlak yoktur. Bir anne çocuğunu emziremiyorsa ve ona devasa Türkiye Cumhuriyeti Devleti sahip çıkamıyorsa, onu görmüyorsa orada adalet yoktur. Söyledim, devlet yalan söylemez. Anket yapmışlar. Hükümetin açıkladığı işsizlik rakamları doğru mudur diye. Toplumun yüzde altmış sekiz nokta beşi işsizliğin açıklanan rakamlardan daha yüksek olduğunu söylüyor. Yüzde on altısı biraz daha fazladır diyor. Çok fazla değil, biraz daha fazladır diyor. Yani seçmenin yüzde seksen beş nokta üçü açıklanan rakamlar doğru değil, işsizlik fazladır diyor. Bu oran AK Parti seçmeninde yüzde yetmiş nokta üç. Kendi seçmeni bile bunların verdiği rakamın doğru olmadığını söylüyor. M H P seçmeninde bu oran yüzde seksen nokta dört. Ne diyorduk? Devlet yalan söylemez. Senin seçmenin bile senin yalan söylediğini görüyor.
Değerli arkadaşlar, saray kime çalışıyor? Bu da önemli bir soru aslında. Söyledik, tefecilere çalışıyor ama bir de içeride de beslemeler var. Geçen salı günü söylemiştim. Dünyanın ihalesini veriyorsun. Çok yüksek bir ihaleyi veriyorsun. İhale değil de iş veriyorsun. Çağırıyorsun, gel diyorsun. Bu işi sana verdim diyorsun. Milyarlık işi veriyorsun. Hemen arkadan resmi gazetede milyarlık teşvik veriyorsun. Vergi istisnası. Vergi vermeyeceksin diyorsun. Ne yapıyorsun? Sıfır maliyetle yapıyorsun. Buna itiraz ediyorlar. Sahipleri kim bunların? Besleme medyayı finanse edenler. Besleme medyayı. Medya bizim sesimizi duyurmuyor diyor. Erdoğan şikayet ediyor. Bizim nefesimizi duyur, duyurma, öyle bir lafı var galiba. Ya senin medyanı kimse okumuyor ki zaten. Alttan yukarı, yukarıdan aşağı. Günün yirmi dört saati zaten yalan söylüyorlar yani. Psikolojik olarak bir kişi Türkiye'de eğer ekonomik olarak sıkıntıya girmişse akşam diyor ki biraz rahatlamam lazım, şu A Haber'i açayım diyor. A Haber'i açınca bakıyor her şey güllük gülistanlık, biraz rahatlıyor yani. Psikolojik bir kanal orası. Gerçeği asla anlatmıyor ki zaten. Senin neyini anlatacaklar? Neyini anlatacaklar senin? Bakınız, elektrik dağıtım şirketleri var. Burayı iyi dinlesin. Özellikle AK Parti'ye oy veren vatandaşlar bunu iyi dinlesinler. Elektrik dağıtım şirketleri var. Ü H'tan, yani elektrik üretim E U H'tan, elektrik üretim anonim şirketinden devletin kurumu elektriği alıyorlar. Bunu vatandaşa satıyorlar. Yani aracılık yapıyorlar. iki bin on altıda elektrik dağıtım elektrik şirketinden on yedi kuruşa alıyorlar. Küsuratı saymıyorum. on yedi nokta yedi diyor ama on yedi kuruşa alıyor. Devletten elektriği alıyor. Vatandaşa kaça satıyor? kırk bir kuruşa satıyor. Yaklaşık üç kat fazla. on yedi kuruşa devletten alıyorsun, vatandaşa kırk bir kuruşta veriyorsun. Kim besleniyor? Kim ka- buradan kazanıyor? Gelelim iki bin yirmiye. iki bin yirmide devletten bunu yirmi beş kuruştan alıyorsun. yirmi beş kuruştan alıyorsun. Vatandaşa yetmiş bir kuruştan satıyorsun. iki nokta sekiz kat. Parayı kim kazanıyor? Bu saray iktidarı kime hizmet ediyor? Elektriği kullanan, az önce okuduğum çubuktan telefon eden kadın, o da elektrik kullanıyor. Ona elektriği yirmi beş kuruştan alan ve ona elektriği yetmiş bir kuruşa satan bir düzeni yaşıyoruz. Bunların yatacak yeri yok. İnanın yani. Yatacak yerleri yok bunların. Bu kadar insafsızlık olur mu ya? Bu kadar insafsızlık olur mu?